Ne var? Alo Zehra. Telefonu açtığın için teşekkür ederim. Açmayacaksın diye çok korktum inan. Aslında açmayacaktım. Ama bir daha beni arama demek için açtım, tamam mı? Ben şayet bugün benimle görüşmezsen eve geleceğimi bildirmek istedim. Yani öyle gizli saklı odana da gelmeyeceğim. Direkt kapıyı çalarak eve geleceğim, haberin olsun. Ziya sakın böyle bir şey yapma. Dedem evde. Bu sefer gerçekten öldürür seni. Hiç umurumda değil, öldürsün zaten. Seni kaybettikten sonra benim yaşamamın hiçbir anlamı yok zaten Zehra. Bak, ya ben o kız evdeyken seninle asla görüşmem tamam mı? Tamam söz bu akşam gitmesini söyleyeceğim. Yeter ki seninle barışalım. Gelecek misin? Tamam geleceğim. Sana son bir şans vereceğim. Nerede? Tamam bay bay. Onun evde olması önemli değil ki önemli olan senin ona git diyecek olman dedi. Ben senin burnunu çok sürterdim Ziya ama dua et ki seni çok seviyorum. Ve uçarak geliyorum. Beni affedebilecek misin Zehra? Nasıl da özlemişim ya. Artık dayanamayacağım galiba. Abi, bitirelim işini. Bekleyin, şimdi olmaz. Etrafta insanlar var. Seyra, biz artık birbirimizi üzmeyelim ya. Olmaz mı? Olur. Ama bu sana bağlı. Bir daha Melis adını ağzından duymayacağım. Söz mü? Söz mü? <laughs> Tamam sus sus. Ben artık eve gidiyorum. Ee, tamam ben eve bırakayım seni ha? Bırakma dedem görürse biliyorsun. Oh. Biliyorum tamam. Arabaya kadar bırakayım o zaman. Tamam. ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir <laughs> şeyi kaçırmayın.